Merhaba arkadaşlar. Aksiyonlu bölümün yedinci Survival yedinci bölümüne hoş geldiniz. Ben Gökhan.
Ben de Berkay.
Evet arkadaşlar. Ha- hatırlarsanız en son portalımızı yapmıştık ve videoyu bitirmiştik. Ve bu, bu videoda ne yapacağız ben de bilmiyorum. İlk öncelikle yatalım.
Maden maden.
Maden, tamam. Gel yatacağız.
Tamam geliyor.
Ben yattım. Oh.
Aç değil. Anam yatmıyor lan. Canavar var yanında, ben onu gebertip geliyorum.
Anca beraber anca beraber. Mal ya, yüzüme kapıyı kapatıyor.
Creeper var lan.
Burayı niye tahta yaptın lan? Mal patladı, yürü.
Yat hemen yat yat. Lan alt kapılar açık kalsın yat.
Canavar girecek.
Heh. Canavar gelecek şimdi.
Uyanınca yanımızda creeper pat creeper olacak. Ne saçma bir şey.
Dur lan ta tahta alayım.
Enderman var. Gel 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 gel. Tahta al, tahta. Aa, bende demir yedek kazma varmış. Berkay sıçtık. Sesi duyuyorsun.
Ma portal sesi portal hadi. Hadi ben gidiyorum. Dur oyundan bir şükür yapayım.
Dur. Berkay beni bekle. Kafanı dağıtırım senin.
Tamam hadi.
on üç tane gelsin. on altı. Buna yirmi beş tane yazsın. Ve hızlı pişsin lan. Ama bana ne? Pişir bana çal.
Bende altı tane biftek var.
Bende de altı tane.
Hadi.
Dur, harita da var ha.
Harita da var bende. Hadi dal.
Hadi. Kanka oradakine daha. Oradakine mi gene?
Aha.
E dağılıyoruz mu?
Geberiyor mu? Oh.
Oğlum bak suyun kenarlarından git.
Ben zaten direkt atladım suyu.
Ben de aynı şeyi yaptım. E, en son neredeydik? Aa, kömür varmış.
Şuralara doğru gidiyorduk. Tamam geberiyorduk.
Ben bu kömürü niye kazıyorum biliyor musun? Hem böyle ocakta yarıyor, hem de X P veriyor.
Lan Diamond.
Yemin et.
Vallahi yemin et.
Mal, geçen bölüm nasıl görmedik biz?
Ben nereden bileyim? Dur lan şuradan geçeyim bir. Lan.
Dur dur tamam sen al.
Öleceğim.
Has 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 has. Kapalan şuraları. Love'un hemen yanında.
Neyin hemen yanında?
Love'un.
Bak şunlar çok tehlikeli abi ya.
Yedi tane buldum.
Oo iyi. Ben de şu kömürleri alıyorum. Çünkü evde kömür kıtlığı var. Bir gün var ya sırf kömür için madene girelim. Sen de gördüğün kömürleri al.
O zaman. Tamam.
Oo bayağı kömür çıktı. Berkay benden yirmi dört tane meşale var. Sen de
Bende dört tane.
vereyim mi azıcık?
Yok. Anam geberiyor. Ha sıçıyordum lan. Sıçıyordum. Lava gir giriyordum lan. Kapatayım derken.
Dur lan dur.
Kapa şuraları da geçelim mi?
Abi çok tehlikeli. Bak şurayı da kapat.
Anam okçu var Gökhan, sıçtım Gökhan, sıçtım sıçtım.
Sıç abicim. Yıkarsın.
Lan hay okçunun ebeni. Lan Creeper anamına koyacağım Creeper senin gibi ben. Ananın amı. Lan Gökhan yardım hasiktir lan. Lava attı hayvan. Gökhan T P'den. Aha yanındaymış. Gel. Bak kömür mömür var hadi.
Dur dur tamam ben şurayı kapatıp geliyorum. Abi şu lavlar çok tehlikeli ya. Sen tahta aldın mı?
Ha? Yok ama iki tane fazladan kazma aldım.
İyi tamam. Lapis lazuli çıktı iyi. Burada ne var?
Meşale koy meşale koy.
Seyircilerimiz görsün. Dur. Hemen şöyle bir meşale koyayım. Evet arkadaşlar sizden çok sohbet kuramıyoruz. Ee, ne diyecektim ya ben?
Yarra.
Bak hep böyle oluyor bak. Hep ne güzel bir konu açacağım. Hep böyle ne diyeceğimi unutuyorum.
Yok boş gel ikinci yere gidelim. Şurada yollar ayrılıyor diyor.
Allah Allah meşale önemli bizim için.
Gel.
Bu ha, kömür varmıştı. Al gel lan gel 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 gel.
Al.
Nereye lan?
Al sana on bir tane şey.
on beş tane oldu.
Aslında on iki tane verecektim de. Ağzına sıçayım.
Dur.
Buna çaktı. Tamam ben alıyorum kömürleri, sen git.
Çok karanlık lan lan. Aha örümcek gördüm. Lan fare takıldı. Lan fare onunu
Gir çık yap, gir çık yap, gir çık yap.
bilgisayar faresiyle öldürdüm lan.
Laptop.
Gökhan gel yanıma.
Berkay.
Ha.
Bir dahaki bölümlerde bizim e, şey ne diyecek? Bir dahaki bölümlerde diyorum ya, şu mantarı alalım. E, şey kömürleri kas ki X P kasarsın. Oo, burada çakış var.
Anam ne oluyor lan?
<laughs> Creeper patlattım. Dur lan dur dur. Abi bir çık ya.
Lan demirleri kazıyorum yukarıda.
Evet, toprak varmış. İyi. Ben şuraya da bir ışıklandıralım. Salak. Berkay sen kör müsün?
Gel. Şurada da kömürler var.
Lapis lazuli'yi almıyor mal ya. Al senin olsun. Oo, lavlar. Berkay bak burası çok sıkıntılı. Sende kaç tane diamond var?
Yedi.
Kaç?
Yedi.
İyi. Dur lan dur dur.
Lan demir demir
Dur çakılları kaz kaz kaz. Çakmak taşı çıkıyor ya.
demir madenine düştük lan.
Anne baya demir var. Ya çakmak taşları lava gitti. Hop babana geldi. altmış tane kömür var.
Oy.
Bak kanka, geçen şey e, normal şey oynuyorum. Hileli survival oynuyorum, tamam mı? Tek başıma. Ulan e, elmas kürek aldım, tamam mı, bir tane. Full çakılı kazıyorum. Çakılı kazdım kazdım. Aha bunun gibi bir deste var, tamam mı? Yani deste diyorum. Bunun gibi bir parça var. Onların hepsini kazdım. Elmas kalmadı. Elmas kürek diye bir şey kalmadı. Yani elmas kürek de bir yandan sonra çok azalıyor. on tane çakmak taşım var.
Bende on altı tane demir var. kırk dokuz.
Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Gökhan dur.
Ee,
Buradan mı gidiyor? Şey var lan, altın.
al al.
Gel lan burada redstone.
Çakılları almayacağım ya.
Gel lan burada redstone falan var.
Oğlum lavın orada da bir tane redstone vardı da alamadım. Alacağım lan onu. Alacağım be. Ana ne oldu? Mal görüyorum görüyorum mal, ben de şuradayım ya.
Gel şuraya gidelim gel.
Lava gidiyordum lan.
Dur he. Şimdi kal. Altın var lan.
Nerede? Daha var mı yok?
O çok kastı.
Ha. Tamam tamam, senin yerine ben alırım.
Hadi gel.
Herkesin kazdığı kendine. Ben niye böyle bir şey yaptım ki şimdi? Kim ne yaptım ben de bilmiyorum ha. Berkay nerede? Geldiğimiz yere mi gideceğiz? Bir T P atsana, sen neredesin?
He. Aha diamond yine lan, diamond sansa bak. Çüş gel T P lan yanıma.
Mal! Şu anda ben lava gidiyorum lan, beni kurtar lan. T P at lan Allah. Ben kazacağım, ben kazacağım, çık. Nerede?
Bak burada. Dur yol yapalım.
Lan hakikaten şansa bak ya. Tamam bırak. Babacı bir kazsın da.
Dur lan biri geldi. Ne?
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Berkay sen karşı taraftaki şeyleri al.
Evet.
Bayağı elmas çıktı lan. Sen karşı taraftaki altınları al. Tamam, sen karşı taraftaki altınları al diyorum çocuk mübarek.
Falan şey takıldı fare. Self crash kapı yapalım mı lan?
Niye?
Çok kötü kasıyor lan bugün. Anam şeydi. Dur lan.
on bir tane elmas var. Abi feci çıktı ama ha elmas.
Ben bende yedi tane var. Lan eve biri gelince korktum lan kim geldi diye.
Gelen de amcası çıktı. Aa, demir buldum. Oğlum bu bildiğin çok güzel bir mağara lan. Ciddiyim ben kötü falan diyordum da yok öyle değilmiş.
Lan on beş tane altın buldum.
Ne?
on beş tane altın.
Bende sıfır tane altın var. Ama bayağı da demir var dediğimde üç tane var. Yo. Demir cevheri. üç tane altın varmış. Ondan sonra altmış dört artı altı kömür. Ondan sonra da on sekiz tane de demir.
Bende on altı tane demir de şimdi atacağım.
Ay. Abi ocaklarda iki üç tane kömür var. Ciddiyim, böyle fakirlik olamaz ya.
Şimdi ise bayağı bir kömür topladım.
Aynen.
Aa, biz biz video arasındayken şeye gidelim. Neydi o? Nether'a gidelim. Blaze, Blaze çubuğuyla yapalım da şey yaparız. Stand yaparız.
Hakikaten. Ama abi sen git ya, ben şeye gidince yapamıyorum. Nether'a gidince.
Geçen öylesine video çekerken çok sıkıntı yaşamıştık. Hep ölüyorduk. Sen ölüyordun daha doğrusu.
Aynen.
yirmi altı tane demir var.
Dur ya, çok kastı. Server aç kapı mı yapacaksın?
Ha, durdur videoyu.
Tamam arkadaşlar. Server aç kapı yapacağız. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, Berkay gel.
Lan ben öleyim, sen benim değerli itemlerimi al.
Mal hepsini alacağım.
Tamam işte ben eve gideyim, T P'lenelim, tamam mı?
Tamam. Dur. Gel yanıma gel. Mal. At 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 at.
Atıyor mu?
Evet.
Sen attığına eminsin değil mi?
Evet. Mal hepsi buraya gidiyor. Gerizekalı sen neredesin?
Sen neredesin asıl?
Ya şu yerdekileri al.
Asıl sen neredesin?
T P'len yanıma.
Ha tamam.
Al bak yerde hepsi.
Abi gelmiyor ya.
Lan mal yerde. Ha.
Heh geldi. Oh be. Mal elbiselerin.
Tamam biliyorum. Hadi ben ölüyorum. T P'len hadi. Aldın mı itemleri?
Dur.
Tamam alırsın.
Ben seni öldüreyim.
Ö- öldüm.
Mal mal gel gel gel. Oğlum X P'lerim boşa gitti ya.
Mal üç X P vardı lan.
Tamam bende de on iki X P var, ne oldu?
Gel.
Dur gel, itemlerini vereceğim gel.
Bir dakika. Türbülansa girdim. At.
Yay yapıyorsun, okları alıyorsun, bana haber vermiyorsun.
Ne yapayım o sırayı.
Baya. Dur ben kömürleri yerleştiriyorum. Al işte abi ya. Oy.
Sandıkları açamıyorum.
Sandıkları bile açamıyorum. Bence biz vid-, videoyu burada bitirelim. Doğru muyum?
Tamam hadi. Doğrusu hadi.
Evet arkadaşlar, aksiyon...
E şimdi Hunger Games, Hunger Games.
Ne?
Hunger Games çekelim.
Tamam, bir dahaki bölümde Hunger Games çekeriz. İnşallah benim bilgisayar, e, hatasız düzelir ve Hunger Games videosu çekeriz. E, ne diyeyim? Aksiyonlu bölümün... Aha şimdi açıldı. Aksiyonlu bölümün yedinci bölümüne sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ben Gökhan.
Ben de Berkay.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar.